Selam, yeni bir vloga hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomu izlediyseniz şu an İstanbul'da olduğumu ve bir otelde kaldığımı biliyorsunuzdur. Şimdi duşa girdim, çıktım, anlamışsınızdır zaten yani. Hazırlanıp çıkmam lazım. Beşiktaş'a geçmem lazım. Plan, çok plandan emin değilim çünkü mesela Yasemin'le buluşacaktık ama Yasemin şu an mesajlarıma geri dönmüyor. <laughs> Anlamadım ben de ama sizi ilerleyen zamanlarda haberdar ederim zaten. Şimdi üzerimi giyineyim, makyajımı falan yapalım, hazırlanalım. Sonra da otelden çıkarız. Şimdi şöyle, akşam Beşiktaş'a gideriz diye bir plan vardı ama ben Yasemin'e mesaj attım. Ondan sonra görmedi, aradım, dönmedi. Ya baya böyle iki üç saat falan Yasemin'den haber alamıyorum. Allah'tan şu an böyle bir beş dakika önce şey yazmış. E, şarja takmıştım telefonu falan filan, döneceğim sana diye. Şu an onun aramasını bekliyorum planın tam hali için. Ee, onun dışında giyindim. Dur şimdi size göstereyim. Bildiğiniz bir pantolon giydim çünkü bacaklarım felaket derecede yanık. Ama kollarımı gizlemek için yapabileceğim hiçbir şey yok. Şu halini görüyor musunuz? Kısa kolluyla amele yanığı oldum. Ama ya buna bahsetmek bile istemiyorum. Sinirlerim inanılmaz bozuk bu konuda. Yani İzmir'e dönünce artık buralarımı kapatıp yukarımı güneşlendirecek bir şey mi yapacağım, ne yapacağım bilmiyorum ama iğrenç görünüyorum ve yanıma daha fazla kısa kollu getirmemişim. Sadece böyle croplarım var, işte askılılarım var. Mecburen artık insanlar bakıp alay edecekler ama yapacak bir şey yok. Kendilerine baksınlar be. Aman bakın ne güzel sanat eseri. <laughs> Of çok kötü. Böyle duracağım videoda çünkü böyle durduğum an kolum ya. Of çok kötü ya. Neyse arkadaşlar, bugün kolumla ilgili kötü bir yorum atan olursa yemin ederim şu evine ışınlanıyorum. Sonra böyle tak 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 tokat manyağı. Şimdi saçlarımı yapalım ilk iş olarak çünkü saç önemli. Havluyu yere attım gibi bir şey oldu az önce. Neyse yapacak bir şey yok. Saçlarımı diyorum ki Almina'nın düzleştiricisi var. Acaba düzleştirsem mi? Ama bir de şöyle bir sıkıntı var ki benim saçım çok az olduğu için saçlarımı düzleştirdiğim zaman her an pırasa gibi gözükebilir. O yüzden ne yapacağım konusunda çok emin değilim. Ama mesela bakın şöyle dümdüz bakın. Mesela şöyle düz. Bir bakın. Güzel de oluyor aslında. Çirkin değil. Bir bakayım. Bir de saçımı kurutayım. Kurutma makinesi umarım çalışıyorsundur. Çalışıyormuş. Test edildi, onaylandı. Ya bu kolum niye böyle? Of. Peki diyetteyim ayana salata söyleyeceğim deyip makarna söylemem. Dersen harikasın ya kızım, sen var ya bu işini biliyorsun biliyorsun. Bir şey diyeceğim, yediklerimde en iyi top beşe falan net girer yani makarna olarak ama şu plastik çatal kırılacak diye korkuyorum ya. Oha şu halime bakın, güzel oldum. Yanlışlıkla güzel oldum. Kendimi güzel hissettim. Nadir anlardan bir tanesiyiz. Yorum atarak bunu bozarsanız kızarız. Saçlarım pırasa gibi olmadı. Çünkü buradan saçımı böyle bombe yapıp topladım yukarıdan. Eğer bunları salıp böyle aşağı bıraksaydım o zaman gerçekten bir pırasa gibi görünürdüm. Ama şu an bence birazcık yırtmış bulunmaktayız. Birazdan çıkacağım. Ee, gelip gelmeyeceği Yasemin belli değil. Ben şimdi Murat'la buluşacağım diye düşünüyorum.
Ee, kolum yoruldu ya. Tripod taktım kameraya. Tripod da maşallah beş kilo biliyor musunuz? beş kilo tripod. Odanın dağınıklığı peki. Peki bu odayı tek başıma dağıtıyor olmam. Almina'nın hiçbir şekilde dağınıklık çıkarmaması rezilliği. Ben Almina özür dilerim. Kötü bir oda arkadaşıyım. Tamam, şimdi sıfırıncı katımıza gidiyoruz. Bakın. Bunları giydiğimi size zaten göstermiştim. Ya saçlarım düzken kendimi biraz kötü hissediyorum. Umarım saçlarımın düzlüğü uzun sürer. Yani genelde çünkü ben saçımı yapıyorum. Böyle yarım saate falan terleyince kıvır kıvır olmaya geri dönüyor. Ama yapacak bir şey yok. Bir de bugün böyle dans etmeli mans etmeli bir yere gidiyoruz. Bilmiyorum artık. Şimdi metroya geldim. Aşırı sinirim bozuldu bakın. Bakiyem yetersizmiş ve bozuk nakitim yoktu. Yani yüz lira vardı. Ta çıktım metrodan. Burası zaten yedin yeri katı altı, utanmasalar magmaya ulaştıracaklarmış bizi. Gittim parayı bozdurdum. Şu an tekrardan yükleyip içeri girmeye çalışacağım. Kafayı yersin yani. Abi zaten beş kat indik. Biraz daha iniyoruz şu an. Şaka gibi ya. İnin bitmiyor. Cidden magmaya gidiyoruz şu an. Beşiktaş'a geçiyorum şimdi. Şimdi ben Beşiktaş'a geldim. Ondan sonra Nişantaşı'na mı geldik?
Nişantaşı.
Selam ver.
Merhaba.
Merhaba. Bugün bu videoda vallahi herkesi gördünüz arkadaşlar. Şimdi bir yere geçeceğiz. Mekana falan geçeceğiz herhalde. Ben orada da bir şeyler çekerim size. Size haber veririm. Almina gelmeyecek. Yasemin de gelemiyormuş. Söyledi. Haber verdi. Ablası Rasim'i söyledim zaten size. Öyle. Maçka Parkı'na geldik. Şimdi kamerayı dolaştıracağım. Hazır mısınız? Herkes kameraya bir şey söyleyebilir.
Ben Murat Kurtaran, yarışmaya <laughs> İstanbul'dan katılıyorum.
<laughs> Taliplerimi bekliyorum.
<laughs> on dokuz yaşındayım. Taliplerimi bekliyorum.
Ben Mert Arslan. Ay. Ben Mert Arslan arkadaş. Ay ben çok utanırım böyle.
Tamam. Ben dersi arkadaşlar. Ben taliplerimi çok beklemiyorum ama. <laughs> Öyle işte. Maçka Parkı benim beklediğimden çok daha büyükmüş. Ben böyle küçücük bir şey falan bekliyordum ama bayağı büyükmüş. Ortamı da güzelmiş. Sardı. Pub Story oynayacağız şimdi. Kremin fotoğrafını koydum. Bence akar. Ay çok tatlısın kız annem. Çok bebeksin. Az önce tuvalete gittim ve gittiğimde sabahtı ve şu an akşam oluyor. yirmi dakikadır tuvalet sırası bekliyorum ya. Bir an sandınız ki ben yokum
Ben diyorum ki dersler
Arkadaşlar Dersu içinde güneş tepedeydi, geldi.
değil mi?
Yok.
Ya böyle bir sıra olamaz ya. otuz kişi falan bekledim. Makyaj mı tazdırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Çıkın artık. Şimdi mekana geçiyoruz. Ben buraları bilmediğim için beni götürüyorlar artık. İnşallah güzel bir yere götürüyorsunuz.
iki tane rehber dolaştırıyoruz dersi.
Aynen. Martı'ya binmek istedim çok ama yolumuz çok kısa olduğu için dedi ki binmeyelim, akşam bineriz, belki bineriz. Çekerim, mutlaka çekerim çünkü hiç binmedim yani. İzmir'de de bir sürü var ama ben hiç binmedim. Şimdi burası Nişantaşı mı?
Akaretler.
Akaretlermiş arkadaşlar. Mekandayız. Elime cam Battı. Şu an bir şey batıyor bana. Oha, görüyor musun?
Dur dur dur, alıyorum alıyorum.
Oha!
Kamera
Elimde.
Aldım.
Rezilsin.
Dersu'yu kurtardık arkadaşlar. Ölüyordu.
Ölüyordum ulan az kalsın. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum. Saat oldukça geç olduğu için ee, vapur falan bitmiş, metroya bindim. Taksi yapacağım. Paracıklar gidiyorlar. Şimdi saatlerimiz biraz oldukça geç olduğu için şöyle göstereyim size. Vapur bitmiş ve metrobüse geldim ve metrobüsten inip taksi yapacağım ve taksi bayağı tutacak ama yapacak hiçbir şeyim yok. Şu an sadece onu bulmaya çalışıyorum. Yani yanlış yöne gelmişim. Diğer yöne gidiyorum. O kadar zor ki İstanbul ulaşımın o kadar zor ki İzmir'de böyle değil. İzmir'de bir İzban var ve her yere gidiyor, anladınız mı? İzban ve metro, başka hiçbir şey yok. Bulamıyorum şu an, nasıl gideceğim bulamıyorum. Umarım doğru yere inmişimdir ya. Şu an metrobüsle köprüdeyiz. Karşı Anadolu yakasına geçiyorum. Avrupa'daydım. İnşallah bulacağım ya bir şekilde. Vallahi Uber çağırdım ama inşallah Uber benden önce orada olmaz. Şimdi çok şükür gerçekten artık gideceğim. Bakın saatlerimizi görüyor musunuz? Üç buçuk falan oldu. İstanbul'u çok seviyorum ama İstanbul'un yollarını hiç sevmiyorum. Büyük ihtimalle daha öğrenemedim diye. İnşallah öğrenip artık halledeceğim yani. Bir türlü Almina otelde uyumuştur artık. Beni beklememiştir bu saate kadar. Şimdi gideceğim, bir de bu posta onu uyandıracağım. Öyle çekerim ben zaten size yine. Arkadaşlar buldum yolumu. Çok şükür buldum yolumu. Başardım. Almina kesin şimdi uyuyor ama uyandırmadan bir şekilde yani o otel odasına gireceğim. Çünkü girmek zorundayım. Kapının önünde uyumam yok mu Almina'yı uyandırmamak için? Ay kolumun yanığına bakın, bak yine gördüm, tadım kaçtı. Bayağıdır görmüyordum ben bunu ya. Hiç hoş değil. Annemlere falan haber vereyim geldiğimi ettiğime. Sonra üstümü falan değiştireyim. Duş al, sabah alırım artık, çok yoruldum. Zıbarayım. Günaydın. Aa, makyajla yatmışım, dudağımda ruj var lan. Ruj var yani dudağımda. İyi rujmuş bakın. Yüzden çıkmıyor. Test edildi, onaylandı. Almina çıktı gitti. Ben daha hala yatakta böyle. Çok açım ya, çok açım. Şimdi saatlerimiz arkadaşlar görüyor musunuz? on iki oldu. Babam mesaj atmış. Babam umarım kremin fotoğrafını atmışsındır. Evet, babam kremin fo- kremin fotoğrafını atmamış. Kremin tüyünü atmış. Baba ne alaka? Tüylerini topladım diyor. Kendisi nerede bilmiyorum şu an yazmış. Baba hayvanımı yoluyorsun ya. Evde ben yokum, hayvanımı yoluyorsun yemin ederim. Tarıyor babam sürekli <laughs> kremin tüyleri dökülüyor Neyse işte öyle. Bugünün planı şöyle ki Almina ile buluşacağım. Ondan sonra Emre gelecek. Almina şu an dışarıda, o başka arkadaşıyla buluştu. Ben sabah dışarı çıkamadığım için, yani güneşte çok fazla yandığım için güneşin dinmesiyle dışarı çıkıyorum. O şekilde öyle. Çabuk sabah Almina'nın beni çektiği fotoğrafa bakın arkadaşlar. Burada ölüyüm yani. Ölüyüm, gerçekten ölüyüm ve ben burada aslında yüzüm tavana bakmıyor. Tam tersi yatağa bakıyor. Ama cinler mi musallat olmuş, şu halime bakar mısınız ya? Yemek söyleyecektim kendime ve böyle bir joker çıktı. Normalde jokerler hep çok çirkin çıkar ama ben bunu kabul edeceğim. Çünkü kahve falan içebilirim şu an, böyle bir kahvaltı yapabilirim. Buna çok okeyim. Kahve içecektim. Sonra böyle bir şey gördüm. Bunun daha mantıklı olduğuna karar verdim. O yüzden bir tane hindi füme sandviç. Sıcak mı soğuk mu? Sıcak mı soğuk mu? Ben sıcak istiyorum ya. Meyve suyu olarak da portakal suyu istiyorum. Sepete ekliyorum. Bir tane de americano almaya karar verdim. Küçük boy alacağım. Sonra buradaki dolaba koyarım. Bu buzdolabı var burada. Orada soğuk soğuk bekler. Kahvaltıdan sonra işte bir ara içerim. O yüzden bunu da sepetime ekliyorum ve şimdi sepeti onaylayacağım. Joker'le bayağı ucuza geliyor. Pijamalarım ve ben aldık. Geldi yani. İnşallah güzeldir. Soğuk kahve reisi ısınmaması adına buzdolabına koydum. Diğer gelenler, ben bunu taze sıkılmış bekliyordum ama hoş değil ama sıkıntı değil. Çünkü taze sıkılmış yazıyordu. Bu da beni doyurur ya. Doyarım doyarım, o kadar da öküz değilim. Burada da bir tane Netflix filmi vardı. İlk ikisini izlemiştim. Üçüncüsü çıkmış, dedim ki bunu izleyeyim, buna devam edeceğim. Yemeklerimi kemireceğim. Şimdi hazırlanmaya başladım. Duşa girdim, çıktım, saçlarımı böyle yapıştırdım, inek gibi topladım. Almina'nın far paletini ele geçirdim. Kendisi şu an videoyu izlerken öğrenecek. Yoksa haberi yok böyle bir şeyden. Umarım renkleri güzeldir Almina'cığım. Böyle kırmızı tonlarında bir far sürmeyi düşünüyorum. Bakalım. Aynen istediğim renk. Arkadaşlar kolum gözüküyor mu ya? Bakayım. Ay kolum gözükmesin. İğrenç bir şey sonuçta. Sinirimi bozdu bu kolum benim böyle. Aman rezillik. Bakın bakın, bir far bu kadar iyi sürülebilir. Ya Almina'nın farı güzel olduğu için değil de tabii ben çok güzel sürdüğüm için. Wow. Şöyle bir renk daha var. Onu da göz pınarlarıma geçeyim. Böyle highlighter gibi bir renk. Şuraya basalım ondan. Tamam ya. Adam olana çok bile, bir de bir rimel sürelim. Kapatıcı falan artık sürmeyeceğim. Çünkü zaten günün ilerleyen saatlerinde o kapatıcı yüzde kalmıyor. Ve gerek yok yani, çok fazla sivilce yapıyor bende artık. O yüzden sıkıntı yok. Saçlarımı kurutmadım ama böyle çıkmak istiyorum. Kendileri kurusunlar yani, artık saçlarımı düşünemeyeceğim. Gerçekten artık saçlarımı düşünemeyeceğim. Zaten bu amele yanığım varken son düşünebileceğim şey saçlarım. Amele yanığım zaten yeteri kadar kötü bir şey. Yani o yüzden zirvede bırakacağım. Bu arada odanın pisliğini görüyor musunuz etrafı?
Çok fena dağıldı. Almina ile burayı nasıl toplayacağız artık bilmiyoruz ama biz şey diyoruz sürekli, o kadar çok yayıldık ki umarım dönerken bir şey unutmayız diyoruz. Ah, kolum koptu ya, kamerayı tuttum kolum koptu. Ah. Saçlarımı son karar ördüm. Kuruyunca açacağım. Biraz dalgalı olur inşallah. Depresyon hırkamı almam peki. Depresyon hırkası getirdim ben sadece. Dedim ki otelde akşam gece soğuk olursa falan dedim giyerim dedim. Ama şu an dışarıda yağmur havası var ve hava akşama doğru soğuyacak yani çok belli. O yüzden mecburen depresyon hırkam ve ben bu şekilde gideceğiz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ee, çıkıyorum ben şimdi odadan. Emre de zaten sen çık dedi. Onun yolu daha uzundu. O önceden çıktı. Bir yere gelince seni arayacağım dedi. Çıkıyorum şimdi. Süper. Ay Almina'nın gözlüğünü mü taksak ya? Her şeyi Almina'dan geçiştiriyorum bakın şimdi. Hmm. Ama gözlük yanıma yük olur ya. Zaten birazdan hava gidecek yani. Güneş müneş yok dışarıda. Hadi çıktım. Peki çoraplarımın rezilliği, çoraplarımın rezilliği. Wow, bu asansör de iyi oldu ya. Vallahi gelip gidip burada video çekiyorum. <laughs> Kadıköy'e geldim. Dönüp dolaşıp tekrar buraya geliyoruz. Yani kürkçü dükkanı gibi bir şey burası bizim için. Şu an Emre'yi bekliyorum. Şimdi Emre ile buluştuk.
Yine ben.
Arkadaşlar ben o gün Emre ile çok görüşemediğim için dedi ki Emre ile bir tekrar bir akar. Anlatacak şeyler, konuşacak şeyler dolu dolu.
Kızdım ben Dersu'ya.
Dedikodu. Kızdın mı ya?
Hayır be, kızmadım, şaka yapıyorum.
Ben ben o gün çok şeydim.
Canı sağ olsun.
Gördüler zaten burada.
O gün haklı, aynen ben de hak verdim.
Bayağı kötüydüm. İşte şimdi kahve içiyoruz. Almina da yola çıkmıştır diye düşünüyorum. O gelince yemeğe falan geçeceğiz. Öyle. Almina'yı da kattık aramıza. Şimdi hamburger yemeye gidiyoruz. Ben mantar söyledim. Vizyonsuz arkadaşlarım. Mantar olur mu hiç? Mantar pizza da olur falan.
Bu arada ben yıldım artık.
Vallahi böyle çok kısa kısa çekiyorum. <laughs> Şimdi reklamımız yayınlanmış. İlk defa izleyeceğiz arkadaşlar. Hadi başlat. Hadi, çok heyecanlı. Bak bak Yasemin'in güzelliği peki.
Hepimizin sınavı iyi geçti aslında. Yasemin ne yaptı?
Bilmiyorum ki işi.
Kanka ne oldu? Niye mesaj atmadın?
Kanka kötü bir haber yoktur inşallah.
Kazanamadın mı?
Tabii ki kazandım. <laughs> Ya sen var ya. Hepimiz arı yayınlarıyla çalışmadık mı? Tabii ki kazanacağız.
Konuları eksiksiz öğrendik.
Neredeyse sınavda çıkan soruların aynısını çözdük.
Seviye seviye ilerledik, motivasyonumuzu hiç kaybetmedik.
Başka hangi yayında bu kadar açıklayıcı video çözüm bulabilirdik ki?
Evet, şu an Dersu'yla Almina'yı tekrar Moda sahiline.
Ha, bu kim ya?
Almina yok.
Dua ediyor gibiyim arkada Allah'a doğru böyle.
<laughs> Ediyor da olabilir bu arada.
Ediyor da olabilirim.
Şeyi söyleyeceğim, reklam filmini anlatacağım bir saniye.
Beddua da olabilirim.
Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi reklam filmini izledik. Ee, izledik yani. Televizyonda oynamış olduk. Süper, hoş.
Tamamdır abi.
Öyle işte yani deneyim oldu bizim için de.
İhtiyacın olur.
Bir şeyler, seti ortamını gördük. Şeyleri gördük. Bu ne?
Tekel ihtiyacın olursa <laughs> birisi geldi. Birisi geldi, şey yaptı. Tekel ihtiyacın olursa.
Tekel. Alın. Şimdi Emre bizi milli mekanına getirdi. Arkadaşlar ondur buraya geliyoruz. Sürekli buraya geliyoruz.
Hadi bu sefer buradayız.
Mekanların Fatihi buranın.
Yine buraya getirdim.
Arkadaşlar Emre ile buraya benim ikinci gelişim ama senin onuncu.
Güzel peki.
Çok güzel bu mekan. Ben bayıldım. Bizim bugün Almina ile buradaki son gecemiz. <laughs> Gidiyoruz. Sabah artık uçağımız var dörtte falan.
Ya üzüldüm.
Ne dördü? on dört. ikide uçağımız var, döneceğiz. Bugün dedik o yüzden biraz hani takılalım Kadıköy'de Emre ile bilmem ne falan filan. Şu an saatlerimiz şu şekilde.
Üzgünüm.
Görün.
Dostlar.
dokuz neden?
Gidiyorsunuz diye.
Gidiyoruz diye. Ben de çok üzgünüm ya. Ama ben geleceğim iki hafta sonra falan.
Tekrar gelin. Her zaman karşılarım.
Beni çok özleyeceksin değil mi? <laughs> Ben de seni özleyeceğim bu arada.
Özlerim be. Valla.
Çok eğlendim.
Harikayız.
<laughs> Moda sahile geçiyoruz şimdi tekrar.
Ne?
Başladı şu an.
Depresyon hırkası ve ders plami Alev tuvalete <laughs> girerken poz veriyor.
Öyle değil, öyle değil. Şöyle tam. Çekebildim.
Bir şeyler oluyor.
Ha.
Ben bir gideyim ya.
Sen bir git Allah aşkına. Adam tuvaleti karıştırdı.
Ee, çöp var mı burada? Çöp.
Bilmiyorum. Ee, ders plami tuvalete girdi arkadaşlar.
Evet.
Biz de şimdi eve gideceğiz artık, yeter dedik. Her şeyi konuştuk. Birbirimiz hakkında bilmediğimiz bir şey ol yok artık.
Tamam, bunun detayını çok vermemize gerek yok bence, ne konuştuğumuzu. <laughs> Çok anlatmamıza gerek yok.
Boka kadar konuştuk.
Kendi sağlığımız için.
Yani en son şey diyorduk.
Ya abi çok boyunmuş, şuna bakarsın neredeyim?
Nasıl sıçıyorsun falan filan. Arkadaşlar gidiyorlar yarın. Çok üzgünüm.
Evet. Emin misiniz, hiç üzgün vibe'ı vermiyorsun çünkü. <laughs> Bütün gün bizi yerdi var ya.
Gidiyorlar. <laughs> Hayır, çok üzülüyorum.
Evet, gidiyorlar.
Tekrar gelin.
Evet, ben çok üzülüyorum. Geleceğiz canım, geleceğiz.
Umarım gelecekler. Ee, ders plami, namı diğer alevimizi de umarım tuvaletten çıkacaktır.
Yok, o onun en sevdiği mekan tuvalet. Günde yetmiş kere tuvalete gidiyor.
Dur şuraya bak, kapatayım, şuraya bakın.
Hiç durmuyor gerçekten.
Öyle arkadaşlar. Evet, görüşürüz. Aa, dersi geldi. <laughs> Geliyor depresyonlu Alev. İşedin mi?
Alaturkaydı.
Senin bu etek böyle miydi?
Değildi. Artık böyle
Açıldı.
Artık öyle.
bir kombini var. Nasıl arkadaşlar?
Bu taraftan.
Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Hoşçakalın.
Otele, otele gidiyoruz. Otel, otelde açarım ben sizi gene. Arkadaşlar merhaba, Meleğin yanında ve beni çok özlemişsinizdir diye düşünüp size.
Beni özlediğini çok zannetmiyorum açıkçası.
<laughs> Şimdi Almina'yla çok acıktık ve saat şu an, bir dakika size saati göstermem lazım.
üç bu arada. üç iki geçiyor. dört geçiyormuş.
Görüyorsunuz mu? Tavuklu pilav söyledik, cips söyledik ve kola söyledik. Şimdi onları yiyeceğiz. Gerçekten inanılmaz kötü besleniyoruz. İzmir'e dönünce ne bok yiyeceğiz biliyoruz.
O kadar çok gülüyoruz ki alakasız şeyler. Aşağıdaki abiler içtiğimizi zannettim muhtemelen.
Evet, saçma sapan. Büyük ihtimalle
Adı Ayhan ve çok komik geldi. Adam adına Ayhan olması.
Ayhan olmasının komik olan hiçbir yanı yok aslında ama Ayhan abi deyip dur güldük beş saat.
Gel gerçekten. <laughs> Cidden komikti bu arada. Sesim gitti benim.
Öyle işte. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Götü bile.
Bakalım neler çıkacak içinden. Bu torbadan para alıyorlar işte. Bunu buraya ekstra koydu diye bundan para alıyorlar. Süper.
Allah Allah.
Oğlum göt kadarmış ha tavuklu pilav. <laughs>
O ne lan? on sekiz buçuk ha.
Bu benim dişimin on sekiz buçuk lira. Yemek sepeti biraz arttıralım.
Ya var, aç olmamak bile pahalı buraya.
Teşekkürler. Hadi biz yemek gömüyoruz. Bye. Günaydın. Ay sesim kayıyor. Büyük ihtimalle bir eve gidince böyle bir iki gün falan yataktan çıkamayacağım. Çünkü o kadar çok yorulduk ettik falan. Ama hiç de dönmek istemiyoruz ama bugün bizim dönüş...
Ya ben gerçekten dönmek istemiyorum İzmir'e.
Sizi... Ben de istemem. Biz diyoruz ki Almina'yla ölü taklidi yapsak.
İzmir'e dönmek istemiyorum.
<laughs> Ölü taklidi yapıp dönmeme ihtimalimiz ya. Gerçek koltuğun altına bazaya falan saklanacağım. Ben burada çıkmayacağım. Valize bile saklanabilirim. O kadar yani.
Ya.
Şimdi dışarı çıkalım, bir şey yiyelim, kahvaltı falan. Arabaya binip havaalanına gitmemize böyle bir saatten bile az kaldı. O yüzden bizim şu an yemek gitmemiz gerekiyor. Farkındasın değil mi?
Hayır değilim.
<laughs> Gitmememiz gerekiyor.
Değilim.
Hayır gitmeyeceğiz.
Gitmeyelim.
Öyle işte. İzmir'e dönüş. Ya bir tek kremi özledim. Yemin ederim İzmir'e dair bir tek kremi özledim. Hiçbir şey özlemedim. Bu kadar mı özlemezdim? Ben sanıyordum ki işte annemleri özlerim falan filan ama.
Yok ben de gram kimseyi özlemedim.
Anneciğim, annelerimiz merhaba.
Eylem teyze merhaba.
Merhaba anne. Artık bu asansördeki son günlerimiz.
Evet ya. Son günlerimiz değil, son günümüz yani.
<laughs> Son günümüz, direkt son günümüz. Yemek yemeye gidiyoruz. Şimdi inşallah bir yemek buluruz. Burası da otelimizin lobisiydi. Size göstereyim. Görmüşsünüzdür zaten büyük ihtimalle ama tekrardan görün. Çünkü neden olmasın. Biz şu an nereye gidiyoruz?
Şu an bence
<gasps> Bu kim ya? Alev.
Alo.
Alev. Tost kemirdik. Çayla beraber tost kemirdik. Otelimizi bir tık özleyeceğim. Böyleydi. Unutmamak için şu an çekiyorum. Sabiha Gökçen şeyi olduk artık. Gelip gidip. Geliyoruz üç haftaya.
Geliyoruz vallahi geliyoruz.
Geliyoruz vallahi biz Almina'yla.
Bırakmıyoruz İstanbul'u. Çok
Aynen öyle. Şimdi giriyoruz havaalanına. Şimdi Starbucks'a gidip biraz edit yapmaya karar verdik.
Evet.
Video editleyeceğiz. YouTuber'ın işi biter mi?
Bitmez. <laughs>
Bitmiyor. Ben Q R okutacağım.
Hemen bakın. Bersu Hanım video izliyor. Aha Bersu Hanım siz misiniz? Merhabalar Bersu Hanım.
Lütfen dikkat! Son çağrı Anadolu Jet Havayolları T K yedi bin yüz seksen dört Gate number two zero nine.
Jet, Fly P G S, T K, Dalaman uçağı. Abla susar mısın? Video çekeceğim. Şimdi geldik arkadaşlar. Ben Bersu olarak geldim bugün. Nasılım bakın. Video editlemeye karar verdik. Çünkü videolarımızı uzun bir süredir editleyemiyorduk. O yüzden şimdi oturacağız, hayvan gibi video editleyeceğiz. Bir saatte bir yarısı... Anne fotoğraf çekiliyor. Fotoğraf çekiliyor. <laughs> Öyle işte. Tipime bakın, göz altıma bakın. Oha göz altlarım ölmüşsün sen. Arkadaşlar uçağımız bir saat kırk dakika falan rötar yaptı. iki saattir Amine ile, hatta iki buçuk üç saat olacak yani bence. Starbucks'ta oturduk, bekliyoruz.
üç, üç saate yakın oldu gerçekten.
Bir yirmi dakikada da uçağa binmek için bekliyoruz sırada. Artık yani bakın şu uçak. Şuna sana bir binebilir miyiz ya? Biz bir sana binelim lütfen. Teşekkürler. Gidiyor gönlüm sen.
Dersu Plami'ye aşık oldum.
Ben de sana oldum bu arada. Hoşça kal. Bay bay. Ben geldim. Evime geldim arkadaşlar. Bakın apartmanım. Merhaba. Haha. Ben şeyi çok özledim. Ben şeyi çok özledim. Ben şeyi çok özledim. Ben Aleci bebek kedi. Kedi annen geldi. Bir ilgilen azıcık ya. Niye kokluyorsun? Aa nasıl koklu? Ne koktu annem? İstanbul mu koktu? Bebek. Geldim. Evdeyim. Hiç mutlu değilim bu durumdan tabii ki. Aşırı sinirim <laughs> bozuk. Sadece gerçekten sadece çok fazla kremi özlemişim. Onu fark ettim. Onun dışında evi, odamı ı-ı, yani ı-ı. İnşallah üniversite için, üniversite gezileri için gideceğiz tekrar ailemle böyle üç haftaya falan. O zaman da size zaten çok güzel vloglar çekerim. Üniversite gezeriz beraber. Onun dışında lütfen buraya kadar izlediyseniz lütfen sadece iki saniyeniz alır ama benim için çok önemli. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz, yorum falan atarsanız çok mutlu olurum. Bu kamerayı yanımda taşımak, vlog çekeceğim diye o kadar zor bir şey ki çünkü gerçekten. Bir de kurt gibi açım şu an. O yüzden gidip yemek yiyeceğim. Sizi çok seviyorum. Bir iki gün dinleneyim, başka video çekmeye başlayacağım. Görüşürüz.